O iman edenlerin, müminlerin Allah'ın zikriyle ve ondan inen Kur'an, hak ile inen Kur'an ile kalplerinin titreme zamanı gelmedi mi diyor Cenab-ı Allah. Elem ye'ninillezine amenu, gelmedi mi daha? Kalplerinizin titreme zamanı gelmedi mi? Silkelenme zamanınız, kendinize gelme zamanınız gelmedi mi? Bu gaflet nereye kadar? Artık şu gaflet perdesini yırtın, Allah'a yönelin. Elem ye'ninillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hak. Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Dikkat edin. Haberiniz olsun ki kalpler ancak Allah'ı zikirle itminane ulaşır. Allah'ı zikirle huzur bulur, sükunete erer. Bu gece istiğfar edeceğiz. Çünkü kalplerin cilası istiğfardır. İstiğfarın gücünü kullanacağız. Günahlarımızı, hatalarımızı, neyimiz varsa herkes kendisini çok iyi bilir. Gizli aşikar hepimizin günahları var. Rabbimizden affımızı isteyeceğiz bu gece kardeşlerim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'ım senden başka ilah yok. Seni tenzih ederim, seni tesbih ederim ve boynumuzu bükeceğiz. İnni kuntu minez zalimin. İnni kuntu minez zalimin. İnni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi ben zalim oldum. Ben nefsime zulmettim. Ey kalpleri halden hale sokan, kalpleri eviren çeviren Cenab-ı Allah Rabbimiz. Ya mugallibel kulub, sebbit kalbi ala dinike. Bizlerin kalbini senin dinin üzerinde kıl. Ya Rabbi bunu dua edelim. Benim kalbimi senin dinin üzerinde sabit kıl. Şu duayı da yapalım ayet olan. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbimiz bize hidayet erdikten sonra, bize iman nimetini bahşettikten sonra la tuzigh, kaydırma kulubena. Kalplerimizi kaydırma. Kelime-i tevhidi çok söyleyelim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bu geceyi, yani bayram gecesini ihya etmeye, yatsı namazını cemaatle kılarak ihya etmeye çalışalım. Tabi sabah namazında aynı şekilde muhakkak cemaate gidilmesi gerekir. Bunu özellikle tavsiye ediyoruz. Yani sabah namazına gelmeme gibi bir gaflete bulunup da sadece bayram namazına gelme gibi bir eksiklik içerisinde de bulunmayalım. Bu gece yapacağımız şeylerden bir tanesi nedir? Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Kur'an-ı Kerim. Ezberimizden veya en güzeli yüzüne bakarak. Bu gece muhakkak teheccüde kalkmamız lazım. Muhakkak diyorum bakın. Muhakkak teheccüde kalkacağız. Şu gecenin bayram gecesi olması, ayrıyeten seher vaktinin kendine has özelliği ve gücü, Bunları birleştirerek Rabbimizin huzuruna çıkacağız. Vel müstağfirine bil eshar. Onlar ki diyor Cenab-ı Allah seher vakitlerinde istiğfar ederler. Ne duan varsa yap bu gece işte. Ne duan varsa yap. Resulullah garanti veriyor sana geri çevrilmez diye. Allah'ın adına o garanti veriyor. Nerede, ne zaman, hangi saatlerde yapılacağını Efendimiz haber veriyor bize. E o zamanları gözetleyelim işte. O günlerden biri de bu gece işte. Rahmet kapıları diyor açılır alabildiğine. O gecelerde yapılan dua, tevbe reddolmaz diyor Efendimiz yine başka hadis-i şeriflerinde. İşte Ramazan ve Kurban Bayramı'nın birinci geceleri Berat gecesi ve Arife gecesi. Cenab-ı Allah bize fırsat üzerine fırsat veriyor. Fırsat üzerine fırsat. Kısa zaman dilimlerinde geçmiş kavimlerin yüzlerce, binlerce yılda alamayacağı ibadetleri, sevabını bize birkaç saat içerisinde veriyor Cenab-ı Allah. Ya daha ne istiyoruz da? Daha ne istiyoruz? Yani bu kadar imkan var. Bu kadar Cenab-ı Allah'ın tabiri kampanyası var. Biz hala gözümüzü kapatıyoruz. Hala gaflet içerisinde yüzüp diyor şu dünyada da ömrümüz boşa geçiyor ya. Ömrümüz boşa geçiyor. Bugün akşam namazıyla beraber inşallah bayram gecesi başlamış oluyor. İmsak vaktine kadar sırlarla dolu, Cenab-ı Allah'ın ikramlarıyla dolu bir geceye adım atmış olacağız. Bu geceyi en güzel bir şekilde değerlendirmek için inşallah tavsiyelerimiz olacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını cemaatle kılınmasını, sabah namazının yine cemaatle kılınmasını, bu iki namazın cemaatle kılındığı takdirde kişinin gecenin tamamını ibadetle geçireceğinin müjdesini veriyor Efendimiz. Sen yatırken, normal istirahatini yaparken görevli melekler sürekli sana sevap yazıyorlar. Böyle bir de güzellik var. Şimdi böyle bir müjde varken tutup da yatsı namazlarına gelmemek herhalde bu konuda yeterli bilgiye ve şuura sahip olmadığımızdan kaynaklanıyor. O yüzden muhakkak bugün yatsı namazını cemaate giderek bu geceyi, yani bayram gecesini ihya etmeye bir anlamda buradan başlayalım inşallah. Yatsı namazını cemaatle kılarak ihya etmeye çalışalım. Tabi sabah namazının da aynı şekilde muhakkak cemaate gidilmesi gerekir. Bunu özellikle tavsiye ediyoruz. Sabah namazının cemaatle kılınmasıyla alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o kadar çok müjdeleri var ki, işte bu konularda yeterli bilgiye sahip olmadığımızdan dolayı ve bu şuura sahip olmadığımızdan dolayı ciddi manada bu konularda ihmallerimiz söz konusu. Birkaç hadis-i şerif okuyalım bununla alakalı.
Her kim diyor Efendimiz sabah namazını kıldıktan sonra güneş doğuncaya kadar Allah-u Teala'yı zikreder. Sonra da iki veya dört rekat namaz kılarsa onun vücudunu diyor Cenab-ı Allah cehennem ateşine sokmaz. Büyük bir müjde. Her kim yine sabah namazını cemaatle kılar, oturduğu yerden ayrılmaz, zikir ve tesbihatla meşgul olursa onun diyor denizin köpükleri kadar günahı olmuş olsa bile Allah onu affeder buyuruyor. Bakın bu namazı cemaatle kılmanın sevabı ayrı, bir de cemaatle kıldıktan sonra orada beklemenin fazileti. Dolayısıyla biz sabah namazına cemaate gittiğimiz zaman bayram namazı için bekleyecek olursak orada, bayram namazı için bir, bir buçuk saatlik bir zaman dilimi var. Bu hadis-i şerifin müjdesine mazhar olmuş oluyoruz. Yani doğal olarak otomatikman beklemiş oluyoruz tabii. Fakat namazı kılıp da çekip gitmeyelim. Tekrar bayram namazına gelmek için. Veya sabah namazına gelmeme gibi bir gaflete bulunup da sadece bayram namazına gelme gibi bir eksiklik içerisinde de bulunmayalım. Hatta o kadar şeyler var ki acayip hallerimiz var. Sabah namazını kılmaz adam. Bırakın cemaate gelmeyi. Sabah namazı vaktinde uyur, namaza kalkmaz. Bayram namazına gelir. Herhalde bu bizim toplumumuzda olan bir hastalık veya ahir zaman müminlerinde, Müslümanlarında olan bir sakatlık herhalde bu. Çünkü bu tarihe baktığım zaman İslam tarihinde böyle bir uygulamayı görmüyoruz. Böyle bir acayip ve garayip bir halde yok. Çok enteresan bir durum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, kim diyor sevabını Allah'tan umarak ve sırf onun rızası için Ramazan ve Kurban Bayramı gecelerini ihya ederse, kalplerin öldüğü gün onun kalbi ölmeyecektir. Kalplerin öldüğü gün. Kalplerin öldüğü gün ne zaman? Hangi durumlarda oluyor? Bununla bir açık, bununla ilgili bir açıklama yok. Fakat e, ne zaman olabilir bu? Ölüm anında, son ruhun cesetten çıkma anında, kabirde, mahşerde, mizanda, sıratta vesaire. İnsanın en çok korku duyacağı, dehşete düşeceği, kalbin hızlı bir şekilde atacağı, nefesin kesileceği zamanlardır onlar. İnsanın paniklediği ve ürktüğü zamanlardır. İşte bu en tehlikeli zamanlar bunlar. İnsan için en tehlikeli, en kritik zamanlar. Eğer diyor Efendimiz bu müjdeyi veriyor. Siz ulaştığınız o geceleri, bayram gecelerini eğer ihya ederseniz, ihya ederseniz işte böyle zamanlarda rahat olursunuz. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Demirin paslandığı gibi kalplerde paslanır. Cilası nedir ya Resulallah? Kur'an-ı Kerim okumak ve ölümü hatırlamak. Bu gece yapacağımız şeylerden bir tanesi nedir? Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Ezberimizden veya en güzeli yüzüne bakarak. Ölüm tefekkürü yapacağız. Tefekkürül mevt. Yani ölmüşüm veya ölüme yakınım, son anlarımı yaşıyorum. Bunu hayal edeceğiz. Öyle güçlü bir hayal edeceğiz ki bizim üzerimize etkisi olacak. Bu gece istiğfar edeceğiz. Çünkü kalplerin cilası istiğfardır. İstiğfarın gücünü kullanacağız. İstiğfarın gücünü. Bu gece muhakkak teheccüde kalkmamız lazım. Muhakkak diyorum bakın. Muhakkak teheccüde kalkacağız. Şu gecenin bayram gecesi olması, ayrıyeten seher vaktinin kendine has özelliği ve gücü, bunları birleştirerek Rabbimizin huzuruna çıkacağız. İstiğfar edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayet-i kerimesinde istiğfara davet eder Cenab-ı Allah. Ve istiğfar edenleri över. Vel müstağfirine bil eshar. Onlar ki diyor Cenab-ı Allah seher vakitlerinde istiğfar ederler. İstiğfar edeceğiz. Bakınız, tarihte, insanlık tarihinde bir tek kavimden, bir tek kavimden azap gelmiş, belirtileri ortaya çıkmış, İstiğfar ettiği için o kavim Cenab-ı Allah azabını çekmiştir. Başka hiçbir kavimde bu olmamıştır. Başka hiçbir kavimde istiğfara böyle toplu olarak sarılmamıştır. Hangi kavim bu? Yunus Aleyhisselam'ın kavmi. Hazreti Yunus'un kavmi. Hazreti Yunus Aleyhisselam diğer peygamberlerde olduğu gibi yıllarca anlattı. Yıllarca. En sonunda dedi ki eğer dedi yapmazsanız kırk güne kadar dedi Allah'ın azabı size gelecek. kırk güne kadar. Yine şey yapmadılar, umursamadılar. otuz yedinci gün gelince azabın belirtileri ortaya çıkmaya başladı. Ne oldu? Yüzlerinin rengi attı, sarardı. Farklı haller içerisine girmeye başladılar. Kafalar tak etti. Dediler ki bu, bu Yunus'un e, haber verdiği herhalde azap bu olması lazım dediler. Anladılar. E, ne yapacağız? Ne yapacağız? Yunus Aleyhisselam da terk etti gitti kavmini. O ayrı bir konu. İşlerinde salih birisi vardı. Yunus Aleyhisselam'a iman eden. Gittiler dediler ki ne yapalım? Ne yapalım? Dediler ki istiğfar edin. İstiğfar edin. Yüksek bir tepeye çıktılar. Gözyaşları Bağırmalar, ne bileyim artık ellerinden geldiği kadar Ya Rabbi bizi bağışla, biz hata ettik, şöyle böyle bütün içtenlikleriyle istiğfar ettiler. Hat, helalleştiler birbirleriyle. Hatta öyle oldu ki adamın bir tanesi bir bina yapıyor. O binaya da birisinden aldığı veya çaldığı bir kerpici tuğlayı koyuyor o binanın e, temeline veya artık e, duvarına. Onu bile çıkartıp iade ediyor. Bu derece istiğfar edip helalleşiyorlar birbirleriyle ve Cenab-ı Allah azabını onlardan kaldırıyor. Yoksa yapmasalardı toptan helak olacaklardı diğer kavimlerde olduğu gibi. İşte kardeşlerim, istiğfarın böyle bir gücü var. İstiğfarın böyle bir gücü var. O yüzden bu geceyi günahlarımızı, hatalarımızı, neyimiz varsa herkes kendisini çok iyi bilir. Gizli aşikar hepimizin günahları var. Bu bir belli, açık, net olan bir şey yani. Bunları <clears throat> başkalarının yanında değil, başkalarına bunu söylemeyeceğiz, ifşa etmeyeceğiz. Allah'ın gizlediği şeyi başkasına söylemeyeceğiz. Ne yapacağız? Rabbimiz biliyor zaten bizim hatamızı, dilimizle Rabbimize söyleyeceğiz. İtiraf edeceğiz. İtiraf edeceğiz ve La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu duayı çok yapalım. Bu Yunus Aleyhisselam'ın duası. Yunus Aleyhisselam bu duayla, bu istiğfarla, bu tesbihatla balığın karnından çıktı. Allah bunu bu duayla çıkardı. Bunu çok yapalım bu gece. Her zaman yapalım da bugün biraz ağırlık verelim inşallah. Hepimiz de ezberimizde bunu biliyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'ım senden başka ilah yok. Seni tenzih ederim, seni tesbih ederim ve boynumuzu bükeceğiz. İnni kuntu minez zalimin. İnni kuntu minez zalimin. İnni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi ben zalim oldum. Ben nefsime zulmettim. Hatamı, günahımı itiraf ediyorum. Ya Rabbi beni bağışla, affet diyerek eğer yapabilirsek birkaç damla gözyaşıyla süsleyelim bunu, taçlandıralım. Eğer diyor Yunus Aleyhisselam bu tesbihatı yapmamış olsaydı kıyamete kadar balığın karnında bekletecek Cenab-ı Allah. Ama tabi bekletmez. Onun e, kalbine bu istiğfarı, bu e, münacatı da veren Cenab-ı Allah, fakat bunun gücünü, bu istiğfarın gücünü bize ifade etmek için Efendimiz bunu haber veriyor bize hadis-i şeriflerinde. Bunu yapmasaydı kıyamete kadar balığın karnında olacaktı diyor Peygamber Efendimiz. Kelime-i tevhidi çok söyleyelim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Cenab-ı Allah ayet Ra'd suresi yirmi sekizinci ayet-i kerimede iman edenlerin kalbi ancak Allah'ı zikirle, Sükunata erişir, sükunete erişir, huzur bulur. Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Dikkat edin. Haberiniz olsun ki kalpler ancak Allah'ı zikirle itminane ulaşır. Allah'ı zikirle huzur bulur, sükunete erer. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ye'nilillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hak. O iman edenlerin, müminlerin Allah'ın zikriyle ve ondan inen Kur'an, hak ile inen Kur'an ile kalplerinin titreme zamanı gelmedi mi diyor Cenab-ı Allah. Elem ye'ninillezine amenu, gelmedi mi daha? Kalplerinizin titreme zamanı gelmedi mi? Silkelenme zamanınız, kendinize gelme zamanınız gelmedi mi? Bu gaflet nereye kadar? Artık şu gaflet perdesini yırtın, Allah'a yönelin. Mugallibel kulub olan Cenab-ı Allah. Ya mugallibel kulub, ey kalpleri halden hale sokan, kalpleri eviren çeviren Cenab-ı Allah Rabbimiz. Ya mugallibel kulub, sebbit kalbi ala dinike. Bizlerin kalbini senin dinin üzerinde kıl. Ya Rabbi, bunu dua edelim. Her zaman Türkçesini yapalım. Belki Arapçasını bilmiyorsunuzdur. Bunun Türkçesini yapalım. Ya mugallibel kulub diyoruz Allah'a. Ey kalpleri evren çeviren Allah'ım diyoruz. Benim kalbimi senin dinin üzerinde sabit kıl. Bu duayı yapalım. Her namazımızda yapalım. Bu gece de yapalım. Şu duayı da yapalım ayet olan. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbimiz bize hidayet erdikten sonra, bize iman nimetini bahşettikten sonra la tuzigh, kaydırma kulubena, kalplerimizi kaydırma diye dua edelim Rabbimize. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gecede bol bol dua etmemizi bize tavsiye ediyor. Şu beş gecede yapılan dua geri çevrilmez. Regaib gecesi, Şaban'ın on beşinci gecesi, Berat gecesi, Cuma, Ramazan ve Kurban Bayramı. Bakın geri çevrilmez diyor. Bak buraya iyi dikkat edelim. Geri çevrilmez. Ya ne duan varsa yap bu gece işte. Ne duan varsa yap. Resulullah garanti veriyor sana geri çevrilmez diye. Allah'ın adına o garanti veriyor. Nerede, ne zaman, hangi saatlerde yapılacağını Efendimiz haber veriyor bize. E o zamanları gözetleyelim işte. O günlerden biri de bu gece işte. Rahmet kapıları diyor açılır alabildiğine. O gecelerde yapılan dua, tevbe reddolmaz diyor Efendimiz yine başka bazı şeriflerinde. İşte Ramazan ve Kurban Bayramı'nın birinci geceleri Berat gecesi ve Arife gecesi.
Cenab-ı Allah bize fırsat üzerine fırsat veriyor. Fırsat üzerine fırsat. Kısa zaman dilimlerinde geçmiş kavimlerin yüzlerce, binlerce yılda alamayacağı ibadetleri, sevabını bize birkaç saat içerisinde veriyor Cenab-ı Allah. Ya daha ne istiyoruz da? Daha ne istiyoruz? Yani bu kadar imkan var. Bu kadar Cenab-ı Allah'ın tabiri kampanyası var. Biz hala gözümüzü kapatıyoruz. Hala gaflet içerisinde yüzüp diyor şu dünyada da ömrümüz boşa geçiyor ya. Ömrümüz boşa geçiyor. Bakın bu ömrü çok arayacağız. Evet, bugün başka ne yaparız? Muhakkak ki gusül abdesti alalım bugün. Sünnettir gusül abdesti almak. Ee, namaza giderken veya gitmeden önce ağzımıza hurma alalım. Elimizde hurma varsa ağzımızı hurmayla tatlandıralım. Bu söylediğim hepsi sünnet, müstahap e, sınıfında olan sünnetlerdir. Tabi güzel elbiselerimizi, temiz elbiselerimizi giyeriz. Ağzımızı, dişlerimizi muhakkak misvaklayalım, yoksa fırçalayalım. Ee, evden çıktığımız zaman camiye giderken teşrik tekbiri getirerek Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bunu söyleye söyleye camiye gidelim inşallah. Tekrar söylüyorum, sabah namazına gidelim. Sabah namazına muhakkak gidelim. Evim uzaktı, şöyleydi böyleydi, yok kardeşim. Bir gün bari gidin yani. Şu bir gün bari gidin. Sabah namazına gidiyoruz inşallah. Ve sabah namazından sonra bekleyelim orada. Bekleyelim. Kur'an-ı Kerim okunuyor, sohbet ediliyor. Onları dinleriz. Namazdaymış gibi sevap alırız. E, meleklerin Ya Rabbi şu kulumu bağışla diye Cenab-ı Allah'a ettikleri duaya mazhar oluruz. Bizim için dua ediyor günahsız ağızlarıyla melekler. Oturalım inşallah. Bayram namazımızda kıldıktan sonra zaten musafaha, bayramlaşma olmayacak. Herkes evine çıkıp gidecek. Dönüşte de geldiğimiz istikametten değil de camiden, evden camiye gelirken farklı istikametten yine e, teşrik tekbirleri getirerek evimize gelmiş oluruz. Bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Şu anda dinleyen, dinlemiş olan kardeşlerimizin bayramlarını tebrik ediyorum.